Merhaba arkadaşlar. Bir Clash Royale videosu ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu üçüncü bölümümüz olacak arkadaşlar. Ben buna bayağı geliştim. İnşaatçının atölyesindeyim şu anda. Ama en çok ben galiba Kraliyet Arenasına çıkmıştım. Bakalım şuradan. En yüksek kupalar 2184 diyor. Evet, şöyle bir sandıkları açalım. Evet. Güzel. Şöyle. Bir dakika, onun sesini kim kıstıysa. Ha. Bir de şöyle kıvılcım efsaneviler çıktı. Evet. Öyle. Ne istesek? Yok. Bir dakika isteyelim yine. Gümüş sandık. Tamam. Tamam.
Nereye gitti bu?
Kim? Evet. Destem iyi galiba. Sonra 2'ye 2. 2'ye 2 de varmış arkadaşlar. 2'ye 2 hızlı maç yapalım. Evet. Tamam. Domuz bincilerin üzerine atlayabilir. Bunu herkes yapıyor. Evet. Bak. Oha. Benim Goblin stadyumunda. Benim adam Goblin stadyumunda. Kıvılcım bırakayım. Ben inşaatçının atölyesindeyim.
Nüfus.
Sus. Evet. Oo. Oha, klon çıkardı. Hoppa. Valkürle. Şöyle. Okları niye gönderiyorsun ki sen şimdi? Ha, büyücüle. Tamam, büyücü iyi. Şöyle şimdi şöyle gönderelim. Evet. Tamam. Ya, cadı nedir? Aha, alamadı. 192 kaldı. Şöyle iskelet. Of, aldı. Büyücü baya baya aldı. Ben de cadı bırakıyorum lan, var mı? Golem. Şimdi siz demez. İskelet ordusu. Fireball diyor. Fire demiyor. Fire da diyor, fireball da diyor. Valkyrie. Bir golem daha. Aldım bak. Aldı kuleyi. Ben ona engel olacaktım ya.
Golem de savunma olarak iyi. Benim de sürüm var. Var mı? Hay, hep. Aha. Büyücü. Bizim adamlardan birisi savunma. Ben saldırı yapayım, o savunma yapsın. Daha iyi olmaz mı? Aha şimdi. Valkürle. Hadi. Akçı be. Çok iyi oldu. Tamam, şunları al. Oho. Aynen yok oluyor zaten. Golem devrildiğinde zaten yok oluyorlar. Klonle. Dev iskelet. İskeletler. Aha. Geldim. Baş belası geldim. Valkür'le seni yiyeyim ben. İskelet orduluyum. Tamam. Tamam. Dondur, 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 dondur. Okey. Tamam. Biz maçı alırız abi. Biz alırız bu maçı. Aynen. Güzel bir şekilde. Cadının da 100 gibi vuruyor ha. İki büyücü. Bir de iskelet. Of ne güzel yedi ha. Ha, bitti bitti. Berabere. Ay. Güzel maçtı. Dev iskeletin kullanımı çok işe yarıyor ha. Ona bir vurduğumda onun da bombası oluyor. Taç verdi. Kupa kaybettirmedi. Bakalım şöyle arkadaşlar, kimse yok. Kimse de klanda açık değil. Oho. Benim destem de bir savunmasız gibi. Böyle büyücü olması lazım. Var ki. Güzel deste aslında.
Bunu mu kullansam, bunu mu kullansam, bunu mu kullansam, bunu mu kullansam, bunu mu kullansam? Arkadaşlar siz yorumlara 1, 2 hangi desteği kullanacağınızı yazın. Bu 1 kullanmamı istiyorsanız 1, 2 kullanmamı istiyorsanız 2, 3 kullanmamı istiyorsanız 3'ü, 4 kullanmamı istiyorsanız 4'ü, 5'i kullanmamı istiyorsanız 5'i. 3 ile 4 aynı, aynen. 3 ile 4 aynı. Ben şu 4'ü değiştireyim madem. Kendime özel bir deste yapıyorum. Şu anda. Şu bir dakika. Verdim. Barbarlar. Tamam. Böyle bir savaş yapayım bakalım. Ne olacak? Evet, bekliyorum. Ha, adam hazırlıklı. Aynen, savunmalı adam. Ben de binicim var benim. Benim balonum da var. Tamam, ben çok fena saldırı yaptım da. <laughs> Valkyrie işte biraz sorun, sıkıntı. Yürü Valkyrie. Ay Allah cezanı. Aldım zaten kulemi. Minyon sürüsüyle ilk önce silahşörü alalım çünkü silahşör havaya da vuruyor. Aha. Hograra'yı <laughs> Hograra'dan doğum günüsünü alalım. Zaten Valkyrie kendinden bezmiş. Tamam. Cadı mı? Al sana. Benden sana bir cadı. Aha. İyi ki okları kullanmışım ha. Baya baya işime yarıyor. Ben alırım bu maçı ha. Al sana prens. İskelet ordusunu bırakacak değilim ya. Evet, bir izleyicimiz var. Sağ üstte görünüyor arkadaşlar. Ben de o sırada hafiften şöyle domuz binisini bırakayım diyecektim. Hop tamam, koş. Aha, aldık. İskelet ordusu gitti. Prens de kendinden gidecek. Tamam. 858 benim için uygun fiyat.
Aldı. İnanamadığım halde aldı. Tamam. Şimdi ben bayağı iksir biriktiriyorum. Oğlum karışma yine. Bıkıyorum ben senin şu şeyinden he. Barbarlar bu kadar yavaş olmak zorunda mı? Olamaz. Ya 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 ya. 200 bin nedir abi? Fıçı fıçı fıçı. Bak adam hemen. Sen onu başta yapacaktın kardeş. Kusura bakma. Olay budur. Şimdi bu desteği kullanacağım. Bakalım bizi kim izliyor mu? Bizim arkadaşlardan mı yoksa? Değildir. Bir dakika. Gider misin? Hı. Yok, bizimkilerden değilmiş. Adamın arkadaşıymış. Güzeldi. 1962 oldu kupa. Evet. Şöyle 10. dakika. Bekliyor. Muhtemelen adam bekliyorum Pekka. Pekka olduğu zaman benim işim bitiyor. Ama kim bilir belki ben yeneceğim. Ben Pekka'yı bekliyorum. Tamam. Ne bırakacağımı ve nereden bırakacağımı biliyor mu? Bilmiyor. Abi ya. Aha, aha bu iyi. Hoppa. Hay Allah senin. Hadi hadi işler yumuşadı, tamam. Aha geldi. Ryder geldi yine. Yine geldi Ryder. Ryder'a bir alev topu gönderir kesin. Büyücü ne? Oha. Aldın mı? Tamam alaydın be ya. Büyücünün gitmesini bekleyelim. Tamam. İskelet. Birincisi. En azından senin prensin de gitti kardeş. Ama kesin şimdi iskelet ordusu bırakır. Diyecektim ha. Tamam o aldı. Aha. Bu kule benim de. Hoppa.
Tamam. Oklar. Minyon sürüsü. Hoppa. Bir dokunuş. Fıçı. Aha. Fireball denen kişi geldi. Onun üstüne direkt barbarları salacağım. Senin üstüne direkt iskelet ordusunu salacağım. Tamam. Bu benim az önce savaştığım kişi değil mi ya? İsmine bakmadım ama birazdan bakacağım. Hoppa, çok güzel oluyor. Hay be. Aha iyi. Tamam, bu yine de iyi diyeceğim. Fireball denen kişiyi alalım. Büyücü yalnız. Fireball demek ateş topu. İkinci ayna. Tamam. Tamam. Olsun ayna. Aha bir taşla iki kuş. Adamı kulesine almak istiyorum. Ya da adam benim kulesini alsın. Adam benim kulemi alaydı ya. İyi olurdu. Baksana ne güzel alıyordum. Neyse. Bir şey olmaz. Altı sandık düştü. Evet. Altı. Açtık altın sandığımızı. Evet. Kupamız 1990 oldu. İyi. Bu deste benim baya baya işime yarıyor. Kraliyet Arenası'nda. Yaklaştığımız için çıkıyor. Yok, adam olduğu için çıkıyor. Onda kupası 1976. Benden düşük olduğu için öyle oluyor işte. Bekliyorum. Ben bu maçı kazanırsam kraliyet arenasına çıkıyorum. İnşallah kazanırım. Adam da maç kazanırsa çıkıyor. Kazan. İşte ödül kraliyet arenası. Lan ne yaptım ben? Baksana direkt alıyor onu. Çünkü alan hasarı var onun. Adam da dimdirek başladı he. Ya böyle başlayan. Oha, prens takıldı. Takıldı prens. Prensin de çekilmesi gerekiyordu aslında ama. Prens bari bir koşaydın he. Aha kraliyet devi. Kraliyet devi biraz zor olacak. Yok oğlum ya, saçmalama ya. Belki kraliyet devi alır, nereden biliyoruz? Aha balon. Aa işte balon. Balon. Balonu karşına bırakayım. Ne bırakayım? Ne bırakayım? Bunu bırakayım. En azından bir... Aa, minyon sürüsü çıkardım. Minyon sürüsünü atacaktım. Şimdiye kadar gitmiştim. Minyon sürüsü.
Benim çok konuşan çıkmam benim Miyosus, oha kasırga nedir kardeşim? Miyosus'un balon mu var ya? Kupam bir onun olsun daha 7 nedir ya? Adamın taş kulesi 1740 benim kazanmam lazım. Kazanırsam kraliyet arenasına çıkıyorum. Zaten çıkmıştım da önceden, bir güzel bir his aslında. Evet. Bayağı zorlu olacak. Bayağı. 2 3 3 3 3 3. Aldım. Oley be, çıktık kraliyet arenasına. Şimdi gerçekten çıktık. Az önce kraliyet arenasında savaş yaptık. Şimdi kraliyet arenasına çıktık. Onun bari bir ya süper bir efsane bir sandık göndereydin ha. Bakın çıktık. Bakın çıktığımca gösteriyor. Vay. Kuvam 2018 taş sandığı açmak için 9. Güzel. Bayağı bayağı iyi. Kraliyet arenasından sonra donmuş zirve. Yoğun istek üzerine bu donmuş zirveye çıkacağım. O gece cadısını, oduncuyu, atıcıyı, yarasaları, buz ruhunu, buz golemini ve klonu alacağım. Sonra orman arenasına çıkacağım. Goblin çetesine, Dart Goblin'i, cellatı ve haydutu alacağım. Sonra domuz dağına çıkıp iyileştirme büyüsünü alacağım. Efsanevi haline çıkıp hiçbir şey. Birinci mücadeleci, ikinci mücadeleci, üçüncü mücadeleci, usta 1, usta 2, usta 3, şampiyon, büyük şampiyon, nihai şampiyon. Nihai şampiyon çıkan ne veriyorlar ki? Bence şey veriyorlardır ha. Ne böyle bayağı bir taş veriyorlardır. Evet. Tamam. Başla. Evet. Mickey Games on. Aha. Minyon sürüsü. Ben de bırakırım minyon sürüsü. Adamları kıvılcımı. Ben kıvılcımı bıraktım o kenara. Olay. Hiçbir şey bırakmamam gerekiyor. Yoksa alabilir. Al onu, olamaz. Oklar. Hayır. Oh. Ucuz atlattım arkadaşlar. Çok ucuz atlattım, almamız lazım. Alkışlama yaptılar. Benim için bu süper büyü sandık ya da efsane bir sandık için bir yol olabilir. Tabii kazanırsam maçı. Kazanamazsam kaçırabilirim. Maçı kazanmam lazım. Ne yapsam? Hoppa. Yedik şimdi oyunu.
Ha ha dedim ben. Cehennem ejderhasını oyalamak için genelde iskelet ordusu ve minyon sürüsünü bırakılır. Ama minyon sürüsü az da olduğu için genelde oyalama amaçlı iskelet ordusu ama saldırı amaçlı. Oha, nereye gitti bu cehennem ejderhası? Vurursun sen oraya. Vuramayacağım. Ve onlar alacak kuleyi. Hop. Yani zaten alacağı belliydi be. Ben sadece kıvılcıma odaklandım. Güzel, güzel, güzel gidiyoruz. Bırakmayacağım. 7, aha. Balon sen gel bana vur. Oklar. <laughs> Ta nereye gidiyor? Bak bak ne yapıyorum görüyor musunuz? Aha. Şimdi yedi bu. Adam oh. Vurma. Aha, vurmadı. Vay, ben kendimi çok pis döverdim. Ve yenilirdim. Dövecektim kendime. Çok da namert. 5. Olamaz. İskelet ordusu. Vur. Ona vur. Minyon sürüsü. Vur bana, vur bana. Hoppa. Adam minyon sürüsüne vurmadı. Hehe. Yürüyün kardeşler. Almayız. Alacağız, alacağız, alacağız. Moralinizi bozmayın. Hayır. Hadi be. Çok az kalmıştı. Ah, olamaz ya. Yine düştüm ben. Yine 1900'lere düştüm ben. Neden ben bu yılı düşemiyorum ya? Ben niye 1993 kupasındayım? Niye taç sandığını açamıyorum? Taç sandığından şey çıkan elektro bir çıkaydı iyiydi. Bir taç alıp inşaatçı bir taç alıp kaybetmek istemiyorum. Ama neyse. Bir taç alıp kazanmak da istemiyorum. Hoppa. Ne yapacağız şimdi buna? Yürüyorum uçak. Bak iki taraftan da göndermem zor olacak. Adam bildiğimiz troll deste. Aynen, adam troll deste yapmış. Troll desteli beni inşallah alamaz. Umuyorum. Yani adamın troll destesi var. Bu bildiğimiz troll deste ha.
Hem böyle kazan... Aa, troll destenin içine büyücüyü de koymuş. Çok güzelmiş. Gerçekten bayıldım adamın troll destesine. Bak bak. Bir anda okları gönderiyorum. Hoppa, büyücü yalnız kaldı. Yalnız büyücü. Ama şuna bırakma ya. Adam alacak bildiğimiz böyle maçı. Hep engelliyor ne bırakayım. Baksana. Ben Goblin kulübesini alacağım. Zorlu olacak ama. Biriktir, biriktir. Bir anda çıkış yapacağım ben. Arkadan. Ve don don. Ha, alırsın. Bak ne yaptım gördünüz mü? Alın o kuleyi gençler, alın alın alın. Aa, aldılar. Ben de alırım, var mı? Nasıl aldınız la o kadar kuleyi? Tabii ben öyle bir şey engel yapmazsam olur. Ho ho ne? Ho ho diyor vururken. Bir prens daha. Yolluyoruz. Prens tek başına. Prens iskelet ordusu yardıma geliyor prensi ve goblin. Olamaz. Evet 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 evet. Oğlum maçı bu son. Hadi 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 hadi. Alacağım bu kuleyi. Alacağım bu maçı. Kaybetmem doğru olmaz. Aynen. Çünkü ben bir taçla kaybetsem çok kötü bir acı çekerim. Hadi. Hadi ama roket olayı bende çok iyiydi be. Lan. Aha, aldım. Okey, tamamdır. Tekrar çıktım kraliyet arenasına ve taç sandığını da açtım. Evet. İnşallah efsanevi çıkar taç sandığından. Taç sandığından ne çıkacağı hiç belli olmuyor. Evet. Bakalım. 423 altın. Evet. Evet. Hadi destansı. Bari destan. Bırak efsaneyi destansı bile çıkmadı. Bırak efsaneyi destansı bile çıkmadı. Neyse, yükseltme çıkmış. Ne bu mu? Yok. Bakalım. Buz büyücüsü var. Kasırgaymış.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik diyeceğim. Şu efsanevileri bir sayalım. Bir dakika. Arena açısından değil, X açısından. Şimdi benim efsanevilerim şöyle. Buz büyücüsü 1. Başka Tomruk 2. Tomruk 2. Evet. Kıvılcım 3. Lavtazı 4. Başka, bir dakika. Ben de buradan efsanevi yok. 1, 2, 3, 4, 4 tane varmış. 4 tane efsanevim var. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla Clash Royale videoları istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ve yorumlara yoğun istek üzerine yapabilirim arkadaşlar. Bu video bayağı uzun oldu. Hem görüşmek üzere. Bay bay.